Evet, cevap anahtarını buldum 3-4-5'in. Yani ama legal olmadığı için paylaşmayacağım. Yani yarın açıklanacakmış. Bir gün ertelenmiş 26 Kasım akşam 6'da. O yüzden yarın paylaşacağım. Beklediğimden iyi geldi. Dediğim gibi Türkçeyi bence çok abartmışlardı. Ben o kadar zor bulmadım Türkçesini. Bana göre gelmiş olabilir. Ve Türkçesi beklediğimden iyi geldi 32-75. Sosyali tarih zordu. Tarih gerçekten iki yanlış bir boşum mu ne var? Bayağı rezalet. Coğrafyada bir soruyu çok kötü değiştirmişim. Matematikte de 26-75 geldi. Dediğim gibi ben matematiğin Türkçesini anlayamadım soruların. Yani çok daha iyi yapabilirdim. Ama kötü oldu. Neyse artık. Fende de fizikte çok kötü iki yanlışım var. İki çok kötü mü bilmiyorum. Bakacağım daha şimdi cevap anahtarı tam olarak doğru mu ondan emin değilim. O yüzden içeri göstermeyeceğim zaten, yarın kendi yayınlanınca adam gibi video çekerim içeriye beraber. Bakacağız artık ya. Dediğim gibi cevap anahtarını şey yapmayacağım. Zaten gösteremem şu anda. Yasak. Beklemem iyi geldi. Genel olarak konuşmam gerekirse tam, yani tam demeyeyim, böyle bu sözlerle sevmiyorum ama bence tam ÖSYM ayarıydı. Türkçesi zora yakındı. Tarihte gel ama sosyal bilgi soruları vardı. Matematiğin Türkçesi biraz karmaşık. O yönden ÖSYM'ye bence daha açıklayıcı yapıyor sınavları. O yüzden biraz eleştireceğim bu konuda yani 3-4-5'i. Fende de kolaydı. ÖSYM gibi sormuşlardı. Genel olarak benim sonucum bu şekilde, beklediğimden yüksek geldi. Yarın cevap anahtarı resmi olarak açıklandı ve soru çözümleri bir daha bir kontrol edeceğim. Çünkü cevap anahtarı resmi değil ve yanlış soru olabilir. Eğer öyleyse güzel ayrıntılı video çekeriz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.